Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir bot lane videosuna hoş geldiniz. Bugün Lulu Tristana yapacağız. O ne lan?
Adamlar geldi, sen öyle bakıyorsun.
Vallahi abi. Buraya alırız bu arada. Gelin lan. Ha, dört kişiyiz. Ben base atıyorum. O ne lan? Psikopata bak.
Tüt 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 tüt. Apo, geçen bu şartta oynuyordum.
Efendim abi.
Hasar halinde ekran parlaması kapalıymış. Bir öldüm, bir sinir oldum.
Şu anda üstümde Garfield'lı kıyafet var. Tişört. Harika. Dalga mı geçiyorsun bebe?
Ne yaptı bu? Ne yapayım ben sana şimdi?
Troll troll direkt troll. Swain şurada abiye atacak. Hop şöyle yoktan bir doç.
Atsın.
Haydi bakayım. Verdim buna bitkinliği. M dönecek. iki bir.
Neydi bu?
Bak bak. Bak yoktan bir dodge demedim mi? Bak abi orada. Uf. Adamları okuyorum ya.
Neydi bu?
Allah minyon, <laughs> minyonaya verdim. Minyon vuruşu daha fazla gidiyor.
O, o şeyi söylemeseydin biliyor musun?
Lulu intihar ettim.
E'nin ne zaman geleceğini söylemeseydin sıçrama atıyordum ben.
Neyi? İşte abi bot lane uyumu. Arkadaşlar bot lane'de oynarken mutlaka ya S S verin ya pingleyin. Mesela sesli konuşmada olduğumuz için hani iletişim halindeyiz. Direkt söyledim. Birbirimize güvenimiz tam olduğu için kazandık. Direkt yani win. Bizi şu kurtardı.
Onu bilmiyorum. Bak onu hiç bilmiyorum ama
Adam baya bak yüz elli bir hasar engellemiş. Yoksa sen çoktan öldüydün.
acaba yetmiş beş yetmiş beş yüz elli mi? Yoksa hı, nasıl oluyor?
Bilmiyorum ki.
Sonuçta toplam üzerimizdeki hasarı engelliyor. İkimize de yüz elli kalkan mı veriyor, ben onu anlamadım.
Okey. Potunu bastı. İki tane bastı. Bir tane bastı. Bir tane basmış.
Bir.
Lane bize gelse daha güzel olabilirdi.
Aynen itmemem lazım.
Ama işte E'nin pasifinden dolayı öldük. At oğlum flash'ını. Bariz belli yani flash atacağı. Bir alacağım. Ah, onu yemeseydim. Okey. E'si yok. Exhaust'um var. Ah, ona bir tane vursaydım keşke. Oo.
Apo gireyim mi? Şu adam
İşe atlayabiliriz.
şu adam E'sini harcadığında girmemiz lazım da. Uf, gene ittirdiler ya. İttik daha doğrusu.
Senin o E'nin pasifi çok iyi.
Base'e giden benim. otuz beş farm olan da benim. Ya ben anlamadım. Adam bana hiç farm kaçırttıramadı.
Şu araba elinde sonunda şey oluyor ya. Bir, bir türlü işe yarıyor yani.
Gel gel. Dur. Sen rahat ol. Tamam onlar itiyor zaten.
Şeyin ultisi var abi.
Shen'in ultisi var. Tam Shen'e Shen'e şey de bir yardım işareti at. Gireceğiz şimdi. E yiyeceğim bilerek. Yiyeyim mi?
Evet.
Güveneyim mi Shen'e?
Exim var.
Anla ki diyoruz. Sıkıntı yok. Direkt dedim sonra
Adam geldi anda dalacağım. Adam geldi anda dalacağım. Bekle. Bizimkine gidelim mi?
Burak korktu ki. Gidelim. Ultim var.
Çıktı ki. Yok çıkmadı. Apo gireyim mi? Apo.
Oyna la la bana gel bana bana. Abi çocuğun bana gelmesi gerek. Benden kaçıyor ya.
Lan.
O çarptı. Değmedi mi gerçekten?
Lan.
What?
Girelim mi? Ne yapalım?
Exhaust'unu beklesek daha iyi olur abi. Potun varsa basacağım da pot yok ki. Girebiliriz. Ha, şu anda alırız.
Gördüler galiba.
Gragas da geldi. Geldi geldi Gragas geldi. Bu nasıl bir oynayış abi? Bu, bu, bu nasıl bir oynayış?
Apo gel.
Gireyim abi. Biraz uzan.
Geliyorum.
Atla abi şuna.
Yok ki. Gel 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 gel. yedi, on bir level lan.
<laughs> Syndra gelmiş. Okey.
İki tane shutdown aldım.
<laughs>
Ya bir W at ya. Apo gir gir. Görüşürüz. Allah'ım bu adam sana atıp duruyor ya, ben kafayı yiyeceğim.
Ben de ben de. Büyüğü ben alayım mı abi?
Ulan orada sana değil bana atsa gene word.
Hmm.
Sen ölsen.
Yo ölmezdim, şeyim vardı. Demir solarım vardı. Bayağı beklettim ya.
Sen şurada dur, bana sadece E ver.
Alamayız ya. <laughs> Abi top yarılmış. İyi de.
Yapacak bir şey yok. Ben bu adamı öldüreceğim. Gel. Heh. Uza amcamın çocuğu. Hadi görüşürüz.
Hı hı. Anladım. Zhonya'sı var abi, dikkat et.
Onu en başta biliyor olmam lazımdı.
Anla ki. Allah korktum.
Geliyorum oraya, geliyorum oraya.
Tam troll ya.
Neyse bota gideceğiz. Ee, sen öldün ki.
Bu hasar neymiş aga? Farmı salar mısın kardeşim? Ona mı gitti?
Evet. Şunu alalım mı?
Exhaust'um var, bunun şeyi yok.
Apo şey geliyor.
Allah.
Allah işte sana bunu demiştim. İşte sana bunu dedim.
Abi bir tane daha bu.
Aa ölmedim.
Abi ölme.
Aha aha bekle bekle bekle.
Oy. Aha. Neyse premium alayım.
Sana kaldı. What the fuck?
Vıt. Gerçekten Q'ya mı kaldı? Atla abi buraya.
Boom.
Ya. yirmi yedi.
Gel gel.
Aha set bize doğru geliyor.
Öldü ki.
Koş abi koş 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 koş. Verdim E'yi. Nice. Baba side step'leri görüyor musun bak. İnce ince bak oho. O ne lan? Abi benden çok uzaklaştın. Oo, var mı daha bir şeyler?
<laughs> Adamlarda bir şey kalmadı.
Basayım daha bir şeyler vallahi.
<laughs> Ne adamda bir şey kaldı ne sende ha.
Ya varsa ya varsa basabilirim yani buraya.
Bırakabilirim yani bütün şeyi, mirası.
De. Yalnız Apo her şeyi attılar ha.
Her şeyi attılar mı? Abi bir şey diyeceğim. O, o on canla seni yaşatmaya çalışıyorum. Solari'yi bastım, ultiyi bastım, E'yi bastım, W adama bastım. Evet, böyle support oynarsanız, böyle support oynarsanız challenge olursunuz.
Nasıl yemledim? Nasıl yemledim?
Mükemmel abi. Ben sana
İşte tamamen supportuma güvendim falan diyormuşum.
işte supportuna güveniyor ama yani supportuna güveniyor ama atmıyor.
Set sen ne yapıyorsun orada?
<laughs> Yılı yine unuttum orada.
Yok hayır, soğukkanlı davrandım. Vallahi soğukkanlı davrandım. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ah. Az dikkat et abi, Kane geliyor. Bir bakıp. Aha.
Apo?
Ne haber amcamın çocuğu? E yok.
Ü, ü, ü. Bir tane vur.
Tamam abi. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Eh be.
Şey, Phantom'a gidiyorsun diye şey yaptım. Yani. Dedi ve öldü. Dayanan attığı yerlere bak abi. O ne biçim vuruyordu ya.
O, o E'yi kullanırsan, o E'si mi W'su mu kullanırsan öyle ben de böyle öldürürüm.
Neyse. Şey stun'ı diyorsun değil mi abi?
Hmm. Allah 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 Allah. Yanlış klik yapıyorum ya.
Diana devam et oğlum. Hilal. Hilal.
Devam ki.
Arkadan engelin şey yapması yok mu? Devam ki. Güneş.
Oğlum kuleyi alsanıza.
Hadi alırız. Okey. Ee, Zeka bitti abi. Bundan sonra G G'yiz. Botum bir tek, topum bir tek. Şu Tristana'yı bir kesem de geleyim yav diyorlar şimdi. Hepsi.
Oha.
Ya ama biliyorum da bunlar nerede bizimkiler?
Yine side step'i gördün mü abi bak. Lan ulti at ulti. Ya tipini bilmiyorum ya.
bin altı yüz civarı bir şey burada ama.
Nereden baksan güzel bak. Bum. Şu anki gelenin hasar dört yüz ha. dört yüz hasar engellemiş. Vallahi yok. Baron.
Hayır. Aa, sıçra atamadım, sıçra. Lanet olsun.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgilim.
Ya Shen, niye bana ulti atmıyorsun?
Zaten
<laughs>
Baba side step'leri görüyor musun abi? Bak öyle tık tık.
Adam seni almaya çalışıyor ama.
<laughs>
Çok sinir oldu. <laughs> Tristana öldü.
Şu an var ya çıldırıyor.
Tebrikler Lulu.
Aa, kemiksiz kurtardı, Allah belanı versin kurtardı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, benim ultim var ya. Oo çocuk vision şey atıyor ha, pink ward falan atıyor. Çılgın çocuk.
Geliyor Sett. Sett hala ısrarla A D kasıyor ya.
İyi attığı smite'i gördün mü abi? Bu.
Onları çıkarsan öyle erirsin kanka yani, ne diyeyim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dakika otuza kadar uzadı ve e, Tristana'ya verdim yani A'mı verdim, kalkanı görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok. Ee, buradan da serice oyunu bitirelim. Güzel bir Zhonya geldi lan.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için. Flash'ımı atayım da kullanmam demesinler. Ee, arkadaşlar her akşam canlı yayındayız. Aşağıya linki bırakıyoruz. Gelmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Peace.